Bunda bir şey yok. Sonraki diske geçsene.
Laboratuvarla konuştum, gerekirse sabahlayacaklar. Ha bu arada olay yerini söyleyin, öyle kıl tüy hiçbir şey atlamasınlar. Sonra papaz olmayalım.
Sokakta o berberi gören ne kadar ev varsa, dükkan varsa hepsiyle tek tek konuşuyorsunuz. Bak hepsiyle tek tek konuşuyorsunuz. Pencere kenarında meraklı yaşlı bir teyze bulana kadar tek tek konuşuyorsunuz koçum. Hadi aslanım, hadi.
Kolay gelsin. Ah, ne iş var burada?
Ben iyiyim müdürüm. Çalışabilirim gerçekten.
Pekala. Fazla zorlamak yok. Kendini kötü hissedersen haber ver, tamam? Evet. Anlatın bakalım.
Buldum müdürüm, burada.
Batu ve diğerleri. Efe yok.
Ya bir dakika Canan dur. Bir başa al. Oynat. Bak burada görüntü sıçrıyor.
Yaklaşık beş dakika atlama var.
Çevre kameralardan bulacağız o beş dakikayı.
Tamam, ben baktırıyorum ötekilere.
Batu'nun ailesiyle temas kuruldu mu?
Hüsnü başkomiserim ilgileniyordu.
Heh. Evet Hüsnü.
Batu okuldan döndükten sonra dedesinin çiftlik evine gitmek üzere evden ayrılmış. Çocukla temas kurulamıyor. Dedesi de cevap vermiyor telefona. Melih ile Ufuk yola çıkacak. Çiftliğe yakından bakacaklar.
Anlaşıldı Hüsnü. Tamam, temasta kalalım.
Tamam müdürüm.
Beyler bu sokak sizde. Batu eve gelirse basıp alacaksınız.
Tamam komiserim.
Giren çıkanı kontrol edin. Gözden kaçırmayın kimseyi.
Anlaşıldı komiserim.
Müdürüm. Görev İzzet'le Ufuk'ta. Evi gözetleyecekler.
Tamam Barış. Sen de dön merkeze.
Anlaşıldı müdürüm, geliyorum.
Batu'nun annesinin telefonunu dinlemeye aldık.
Savcılık emri yok ama başımıza bela açmayalım.
Biz işimizi yapalım arkadaşlar. Emir arkadan gelir nasılsa.
Keşke sen kalıp dinlenseydin.
Dinlenmenin sırası mı Barış?
Barış siz Tepe Üstü mahallesine çıkın. Devriyeden destek isteyin.
Anlaşıldı başkomiserim.
Şule siz de sanayi tarafına bakın. Her sokağa girip çıkın.
Baş üstüne
Baş üstüne başkomiserim.
Hadi.
Nedir durum?
Öf, kamera kaydı bulduk müdürüm.
Efe'yi berberden çıkarıp başka bir sokağa götürmüşler. Oradan da araca bindirmişler.
Plaka?
Araç çalıntı müdürüm. Plakayı tüm ekiplere geçtik.
Bu konumun etrafındaki mahallelere devriyeleri yönlendirdik. Biz de her yerde arayacağız.
Canan da aracın kameralardan izini sürüyor.
Güzel. Hadi siz de çıkın çabuk.
Tamam müdürüm.
Selin, plakayı duydunuz mu?
Evet.
Cevherler Efe'yi o araçla kaçırmışlar. Bölgeyi sarıyoruz. Siz de Otluk Mahallesi'ne çıkın.
Tamam, tamam gidiyoruz. Otluk Mahallesi'ne çıkacağız. Mesut beni duydun mu?
Hı? Hı?
Ne oldu?
Ah, yapar o manyak. Her şey beklenir ondan.
Kim? Cevher mi?
Bölgedeki tüm ekiplere otuz dört Samsun Rize elli yedi yedi yüz otuz bir plakalı aracı ve şüphelendiğiniz her aracı durdurun. Bölgedeki her yola, her sokağa, meydanlara bakın. Sokaklarda şüpheli gördüğünüz kişileri durdurun. G B T kontrolü yapın.
Beyler kimlikleri görebilir miyiz?
Bu bölgede saklanabilecekleri yerlerden birisi bu bina abi.
Hadi giriyoruz. Dikkatli.
İkinci soldan gir. O sokağa hiç bakmadık. Mesut? Mesut yine daldın.
Hep aynı. Yine Cevher ve biz. Yine evlat peşindeyiz.
Allah aşkına kendine gel Mesut.
Evet yakışıklı, anlat bakalım.
Meydanda birkaç kişi sorduk. Bu evi gösterdiler komiserim. Şule de sokağı gören kameralara bakıyor. Boş olduğu için çok giren çıkan oluyormuş.
İyi, bir bakalım. Şu tarafa bakın.
Evsiz mekanı burası.
Aynen.
İçerisi boş. Kimse yok.
Bayağıdır kimse uğramamış gibi.
Yapacak bir şey yok. Hadi.
Burası da boş çıktı. Devam edeceğiz kardeşim. Durmak yok.
Mesaide arama diyorsun da. Ne yapalım, merak ettik Hüsnü. Buldunuz mu Efe'yi?
Yok kızım yok, arıyoruz hala.
Ya bulursunuz ama öyle değil mi Hüsnü?
Ha.
İnsan korkuyor. Hele Tunca olanlardan sonra.
Aman aman Esra, ağzını hayra aç kızım.
Ne gerekiyorsa yapılıyor, aklınız kalmasın. Hadi bir gelişme olursa ararım ben sizi.
Ara ama Hüsnü. Bak ararım diyorsun, aramıyorsun sonra.
Kolay gelsin hayatım.
Sağ ol canım. Tamam tamam, hadi kapat.
İlkin sokaktaki ev boş. Devreye devam ediyoruz.
Batu aradı mı annesi?
Henüz bir temas yok müdürüm.
Allah'tan yanındaymış ilacı. Bir süre böyle sakin kalır.
Ne yapacağını biliyorsun evlat, tamam mı?
Tabii. Gözümüz üstünde olacak.
Hadi selametle.
Tamam baba. Hadi.
Ali istiyor ha?
Evet, onu alıp çocuğu bırakacakmış güya.
Saçmalık. Bu delinin sözüne zaten güven olmaz.
Olmaz da Ali'yi nasıl tutacağız?
O ne demek?
Benim önüme böyle bir pazarlık koysunlar çocuğum için. Gözümü kırpmam giderim. Sen usta?
Ben de.
Anlıyorum, doğrudur. Ama bu adam başka türlü bir manyak arkadaşlar. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Hem diyelim ki Cevher sözünde duracak. Nasıl yeniden teslim edelim Ali'yi bu adama? Zor almadık mı elinden?
İşin tam tarafı o zaten. Pardon müdürüm.
Yok, haklısın Hüsnü. Ali'yi zapt edeceğiz. Kendini feda etmesine mani olacağız. Ona gerek kalmadan bulacağız Efe'yi. Başka çare gelmiyor aklıma. Sizin?
Hmm, yok.
Yok.